Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıllardır beklenen Büyük İstanbul depreminde zarar görecek bina sayısını açıkladı. Araştırmada en çok zarar görecek ilçeler Esenyurt, Büyükçekmece ve Küçükçekmece olarak sınırlanırken yıkılacak binaların %30'unun 2000 yılı sonrası inşa edildiği de tespit edildi.
Deprem bilimciler İstanbul'da 7 büyüklüğünde bir depremin 2030'a kadar olma olasılığının %64, önümüzdeki 50 yılda olma olasılığının %75, 90 yılda olma olasılığının %95 olduğunu belirtiyor. Yapılan uyarılara göre İstanbul'da 2090 yılına kadar büyük bir deprem olma olasılığı %95. Peki İstanbul beklenen depreme ne kadar hazırlıklı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi olası İstanbul depremi gerçekleştiğinde kentte hasar görmesi beklenen tahmini bina sayısının 207 bin olduğunu tespit etti. Bu verilere göre İstanbul'da hasar görmesi beklenen 207 bin binanın %95'ini oluşturan 196.227 bina Avrupa yakasında. İstanbul Teknik Üniversitesi ortaklığıyla yürütülen çalışma sonucunda riskli bina yoğunluğunun tespit edildiği ilçeler Esenyurt, Büyükçekmece ve Küçükçekmece olarak sıralanıyor. Hasar görmesi kesin gözüyle bakılan binaların %30'unun 1980 öncesi, %40'ının 1980-2000 arası, diğer %30'unun ise 2000 sonrası inşa edildiği belirlendi. Yani hasar görmesi beklenen her 3 binadan birinin 2000 yılından sonra inşa edildiği ortaya çıktı.